Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yine yeniden söz verdiğimiz gibi loot kasmanın en kolay olduğu harita Northridge haritasında loot kasacağız. Şöyle burada doğduk. Biz ortaya oynamak yerine buradan nereye oynuyoruz? Teleferik istasyonuna oynuyoruz. Gördüğümüz gibi elimizde S12K var. Hazır loot da girdim arkadaşlar. Kuponlar veriyorlar ya. Bunları değerlendirelim dedik. Hem köyden yeni gelmişiz, eğimimiz kötü falan. Hem de böyle bir video çekeyim dedim. Bize, yani fena değil loot. İşimize yarayacaktır. Biraz sakin oynayacağız. Sonuçta amacımız ne burada? Loot kasmak. Yani depo değeri kasmak. Para arttırmak. Yani yakalayabildiğimizi bam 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 pompalayacağız. Yani pompalıyla vuracağız. Yanlış anlamayın pompalayacağız derken. Pompalıyla vuracağız arkadaşlar. Gerekirse pusacağız. Elimizde pompalı var. Eşek gibi 300 metredeki adamı zaten arayamıyoruz. Northridge'deyiz. Biraz sakin bir şekilde soldan soldan gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bir de şu an bir beğenileri bir göreyim ya. Beğeni. Güzel bir beğeni gelsin şu videoya. Canımsınız. Para kasma taktiği. Yani bildiğiniz taktikte oynuyoruz şu an.
Türkiye'nin en güvenilir sitesinden indirimli Arena Breakout bono almak ister misiniz? Evet, bu mümkün dostlar. Piyasanın çok altında ve birçok ünlü fenomenin sponsoru olan Oyuneks bize indirimli oyun çipini sağlıyor. Sadece Arena Breakout değil, bütün oyunlar, oyun içinde kullanılan bütün ürünlerini bu siteden indirimli ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Sponsorum olan Oyuneks'ten indirimli şekilde kurşun geçirmez kasa bileti, savaş bileti ve bono almak için açıklamaya bırakacağım referans linkimle beraber kayıt olup çekilişler ve indirimlerden faydalanabilir, güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
Para nasıl kasarız? Normalde bıçakla bile girebilirdim ben. Ama kardeşlerim için kötü silahla giriyor mesela. Ucuz silahla nasıl oynarız? Gidip şu an rush yapamam. Niye yere yattım? Şimdi merak ediyorsunuz. Abi niye? Hızlı enerjim doluyor. Hızlı hızlı gidebilir. Silah sesleri geliyor. Birileri gelmiş olabilir oraya. Gelebilirler veya. Biz dikkatli gidelim. Yani buraya şu an ben koşurum. Bir de tam karşımda birileri koşuyor gibi düşünün. Gelenler olacaktır. Şöyle ağrımızı da içelim. Helalinden bir de ağrı vermiş bize var ya. Çocuklar bağırmayın. Sesiniz bana kadar geliyor maşallah ya. Evet, önümüzden de gelenler var. Silah sesini duyduk. Biz direkt alt katta güzel bir pusu yerim var benim. Hemen oraya pusacağız arkadaşlar. Botçuk ateş etme lütfen. Adamsın lan. Adamsın demeye gelmiyor. Hemen ateş ediyor. Adamsın dedik ya bir kere. Şurada bir tık bekleyelim abi. Şurada bir tık bekleyelim. Devam edelim. Direkt alta gidelim. Pusu yapacağız. Pussy magnet. Direkt pusmamız lazım. Hemen böyle. Orada bottur umarım o.
Şöyle sağlam bir oyuncu gelsin de kafadan. Düşünsenize bir takım termalli geliyor. Pusuyla böyle bir takım alamam da iki kişi olsa böyle kasanın orada kavga etse bunlar, sen atacağım ben atacağım. O arada ben bunları vursam. Bakın şimdi çıkacağım yeri izle. Biraz sakin ama. Bekleyin böyle. Bu lavuk yukarıda hala. Burada kimse yok. Gel böyle. Bir yeşil kutunun üstüne çık. Buradan da gri kutunun üstüne çık. Buradan da bu ağacın buraya attı abicim. O oradan geldiği gibi kasaya yumulacak. İki kişiler şimdi kavga ediyorlar bazen, biz de ediyoruz ya. Bunlar da kavga edecek. Biz de bunları vuracağız. Hadi kankam. Şöyle gözükmem herhalde. Çim sesi de gelmiyor biliyor musun bunlardan? Hani yapay ya. O yüzden çim sesi yapmamışlar. S12K güzel zıplatır abi, zıplatır. Affetmez, affetmez. Harbiden affetmez bu arada. Kasayı açsam mıydım ya? Bilmiyorum da kararsızım şu an. Açabilirim de açmayabilirim de. Bir bekleyelim abicim. Bu büyük ihtimal yukarıdaki kasayı açıyor bunlar. Ya tek başına bu. İki kişi olsa biri gelirdi buraya ya. Orada biz inelim, açalım entimizi. O gelene kadar en azından değerli bir şey çıkarsa da ölmemiş oluruz. Bütün 60'ız kasaya, o saatten sonra ölsek de umurumuzda olmaz. Agalarım nasılsınız, iyisiniz inşallah. Biz çok şükür iyiyiz. İşte böyle sizler için video çıkarmaya çalışıyoruz. Bayağı bir ara verdik. Bu arada geldiğimden beri o MK lan, termalli mi lan yoksa bu MK var elinde. Oha. Yat baba. Termalli olabilir, elinde MK var, susturuculu. Aha. Gel buradan gel kanka. Ne yapıyor bu? Aa. Lan! Termal! Ananı avradını. <laughs> Ama bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Lan! Yat lan aşağı. Ama termal değildi. Oğlum termal. Sis niye attı bu? Termal değil. Neyse bu da fena değil ya. Bu da fena değil. Ama ölüyorduk az daha. Allah'tan kolsuzluğu tuttu çocuğun. Ben vallahi soldan gelecek sandım ha. Sisten ses duyamadım. Yaşlıktan ya da. Fena değil loot. Güzel abi, beğendim loot'u. Loot'u iyi iyi. Nice nice nice. Biz bununla rahat bir takımda temizleriz yani. Affetmeyiz bu silahla. O iki şarjörümüz var. MK zıplatır abi. Sıkıntı yok. Sen gel, sen gel, sen git.
İyiyiz, iyi, iyi. İyiyiz, mükemmeliz, harikayız. Yani bir kere değerli bir şey atsa öldük sanki. Yukarıda bir çatışma sesi var. Biz inceden böyle çıkışın oraya doğru gidelim. Giderken bu tarafta zaten bu çocuk bu taraftan geldi. Giderken bir lootlarız girdi, görebileceğimiz yerlere. Evi lootlarız falan. Evin anahtarı var. Bakarız bir hal çaresine. Yani ortadan gitmeyin. Mümkünse buradan çıkışınız bu tarafta olduğunda bu yoldan. O ne? Ana! Ne yapıyor bu? Kankam. Senin benden haberin yok değil mi? Yat aşağı. <laughs> Çok kolaydı. Easy. Easy peasy. İnşallah çantandan falan bir şey çıkar ya. Oo. Şöyle bir aslan çıksın çantadan. Bir de akselli versin. Sniper vardı çocuğun. Bir de akselli versin baba. Tedirgin oynayacağız burada yine. Çünkü her an her yerden biri çıkabilir. Bir de dikkat ettiniz mi? Hani orada doğdum. Teleferiğe geldim. Teleferikte bir tane adam vurdum. Hani dörtlü takımlar falan genelde şey oynarlar. Motel oynarlar. Ama ne yaptık? Sakin yerden başladık. Sakin yerden geleceğiz hızlı bir şekilde. Şu an mesela çıkışa gidiyordum ben. Daha 8 dakika falan olmuş. Ama biz yine bir adam daha vurduk yol üstünde. Hani her maç böyle denk gelmeyebilir. Veya her maç termaller denk gelmeyebilir. Her maç böyle çıkış atamayabilirsiniz. Bazen ölebilirsiniz de. Akselli yokmuş. Anladınız mı? Yani yavaş yavaş kasın. Hani daha güzel loot'ta da çıkabilirsiniz yeri gelir. Anlatabiliyor muyum? Mesela orada iki kişi vursaydım ben şeyde, teleferikte. Şöyle bir etrafa bir bakayım. Teleferikte iki kişi vursaydım mesela oradan künyeleri alıp oradan çıkış atardım ben. Ha, merdivende de bekledim. Birileri geldiği zaman çıkış atmazdım. Onlar beni çıktı sanardı. Ben onları vurdum aga. Hani bazen çıkış atmamanız gerekiyor. Bazen hızlı çıkış atmanız gerekiyor. Yeni maça gidin. Yeni maça gidin. Hele kasanız yoksa abicim orayı çalıştırmak yerine gerekirse bu çocuğa ateş etmeyeceksin. Aslan bulsaydım ben orada. Kasam olsaydı bu çocuğa hiç sıkmazdım. Derdim ki gitsin Allah'ından bulsun. Anladın mı? Alacağım loot'u almışım ben zaten. Derdim ki Allah'ından bulsun. Ha, ölebilir miydik? Ama sıkardım ben yine. Dayanamazdım ya. Çok açıktaydı. Kabak gibiydi. Elimde MK var. Buna sıkmayayım da kime sıkayım? Tek maç olmaz büyük ihtimal. İki maç olur. Yine kartım var. Kart kullanacağım. Hani beleş loot'la giriyorum. Hiç sıfır zarardı yani. Anladın mı? Sıfır zararla giriyorum. Bir yatalım bakayım. M110 mu var? M110'umuz var. Kötü loot. Umarım çantanda bir şey vardır. Şer. Yine al. Ağırları al abim. Abim. Ağrı ne kadar abim. Tanıdın mı lan beni? Dürbünü al baba. Bir yeri çalıştırdı bunlar. Zırhlı aracı çalıştırmışlar. Çıkış atıyorlar oradan.
Başka ekip gidecektir oraya ben. Aynen. Gözlük veriyor. Ya Rabbel Alemin. Niye lan niye niye? Bir tane aslan bulsaydın götürseydin abine. Poker abiciğine. Yani ben orada kaskı maskı almadım. Siz orada kaskı falan da alın arkadaşlar bu arada. Yani almamazlık yapmayın. Şöyle çaktırmadan hemen çıkışa geliyoruz böyle baba. Yatıyorsun. Hareket ediyorsun bunda. Yatmak öldürebilir. Şöyle hareket ediyorsun. Staminan dolu olacak ama buraya girdiğinde. Koşamazsan ölürsün. Müthiş baskın. Hepinize selamlar arkadaşlar. Az önceki harika maçın ardından efsane bir beleş taktiği yine inşallah çıkartırız. İnşallah çıkar. Allah'ım ne olursun ya. Şöyle kardeşlerim için güzel bir video yapayım ya. Loot kasma taktiği istiyorlar. Northridge'de nasıl oynanır? Geldik buraya baba. Burada doğdum mesela. Ben ortada doğdum. Normal şartlarda full takım olsaydım ne yapardım ben biliyor musunuz? Direkt motele oynardık buradan. Full takım olmadığım için tek başımayım. Ne yapmam lazım? Direkt buraya oynayacağım. Burada üst kata çıkacağım. Umarım bosslar yoktur. Şu an boss yok gibi yok. Burada ufaktan çıtırdan lootumuzu yapıyoruz. Üst kata çıkıyoruz. Kasalarımızı falan açıyoruz. Oraları lootluyoruz. Buradan sol tarafa aksi yöne veya bir şey oluyor. Başka zaman hızlı geçiyor falan. Burada çatışmaya girersek motele oynuyorum falan. Anlatabiliyor muyum? Hani motelde böyle bir adam iki adam kalmıştır böyle. Ya hak. Aslan mı lan? Aynen aslan. O pamuğu ne yapayım oğlum ya? Ya heyecanlandırıp duruyor bu oyun bizi. Var ya delireceğim ya. Ya. <laughs> Ah ulan oyun. Bir güzellik yapsaydın, aslan atsaydın ne olurdu be. He, kurban olduğum oyun. Leş. Alabileceğimiz bir şey var mı diye bakalım da agalarım. Now now. Aynen kanka. Şundan değerli 60 binlik item atıyor bazen. Sana baktık. Leş. Mümkün oldukça her yeri gezin burada. Anladın mı? Tüm her yeri gezin. Buradan anahtar atabiliyor. Her şey atabiliyor. Şu kasaya bir bakalım. Ben anahtarların hepsini alıyorum. Yani hangi anahtar nerenin az çok öğrenmişsinizdir hepiniz zaten. Burası market diye mi geçiyordu öyle bir şeydi. Atmayacak ya. Kasa senden umutluyum kankam ya. Yap bir güzellik abine. Yap bir güzellik şu gariban abine. Bak fakirleştik. Çok kaybettik. İyi drop da geliyor. Drop'a gideriz büyük ihtimal buradan.
Drop'a gideriz. Ağalar, videoya like atmadıysanız hala bir like gelir mi? Like gelir gelir. Güzel bir like gelir abicim. Bekliyorum like'larınızı. Bu arada kanalıma abone değilsen abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsun kardeşim. Sırtına yaslanıyorsun. Buradan devam ediyorsun videoya. Drop'u istasyona atmış, güzel. Kimse yok gibi görünürdü ama bakacağız. Biz yine güvenliği sağlayalım abi. Etraf koordineli bir şekilde. Şuradan başlıyoruz hemen böyle. Ateş edebilecek pozisyon o kayalardan ateş edebilirler. Böyle bu tarafa değerli bir şey var mı? O ilk gün ver. Aha, dur. Mermileri alalım aga. Al mermileri baba. Bunu al, bunu gönder. Kardeşim helikopter. Var mı bir şey? Yok. Ah, ah be. Oğlum şöyle heyecanlandırıyor. Mor itemler de şey yapmışlar ya. Yanıyor gibi. Bir sisimiz daha var. Her zaman sis bulundurun agalar. Bu durumlarda işe yarıyor. Yarıyor. Allah belanı vermesin oyun. Sanırım gariban çıkacağız ha. Vallahi billahi gariban çıkacağız. Böyle olmuyor kanka. Bu tarafa oynayalım ya. Tepede bir... Yanlış mı gördüm? Tepede biri var. Bak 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 bak. Sniper var. Çakal. Akselli mi lan o? Abi bak. Molotof atacağım zaman bakıyor ya. Tut şu Hacı Bekir lokumlarını. Yanar dönerli pardon. Yanar dönerli molotofumuzu tut. Gel buraya. Seni oradan vuramam belli ki. Göstermeyeceğim. Ben bir geleyim sana doğru. Sana bir geri geleyim böyle de. Seni bir zıplatayım ben ya. Nereye gittin? Nereye gittin oğlum? Niye sıkıyorsun? Niye gidiyorsun yani? Erkek. Sıktın madem. İkinci drop da geliyor bu arada. Sıktın madem çık çatış. Erkek gibi çatış. Gerekirse al eline bıçağı. Nereye kayboldu acaba? Uzaktan bakıyorsa nanay. Var mı lan kimse? Çık. Elma dersen çık. Armut dersen çıkma. Elma. Ha, tepede gördüm gibi sanki ama. Aynen yanlış görmedim. Tepede tepede. Umarım görmüyorsundur beni kanka. Şurada bir oyalanalım.
Bu mu? Arkadaşımı onu çözemedim şu an. Ayak sesi yok burada. Büyük ihtimal bu oraya... Yok, bu o değil. Bu başkası, arkadaşı. O nereye kayboldu? Ayağımı kırdı. Lan nasıl görüyorsun? İyi, buradan göremiyor ya da kolsuz bu çocuk. Bir ağrı içelim, kaçarız buradan. Nasıl kaçacağız çok merak ediyorum. IQ'yu bir çalıştıralım. IQ, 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 IQ. IQ çalıştı, yapacak tek bir şey var abicim. Allah ne verdiyse ya dua edeceğiz ya da buradan koşacağız. Hangisini yapayım, hangisini yapayım? Buradan gelir misin? Yok, zeki değil. Buradan gelmeyecek bu çocuk ya. Orada bekliyor şu an beni. Benim arkaya açılmam lazım. Burada çok sıkıntıdayım. Hiçbir şey, hiçbir hamlem yok. Allah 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 Allah. Sağ solu, sağ solu, sağ solu. Heyecan yok, heyecan yok. Heyecan. Ana ateş etmiyor lan bu, niye? Kuş. O da yer değiştiriyordu büyük ihtimal. İyi, iyi yol aldık abicim. Yol aldık ama bunun peşini bırakmayacağım. Bunun peşini bırakmayacağım aga. Aga ne oluyor? Seninle görüşeceğiz oğlum. Seninle görüşeceğiz, görüşeceğiz. Drop da oraya atmış. Oraya doğru bir gidelim ya. Bu çocuklar oraya gitti büyük ihtimal. O lavuk, diğer lavuk nereye gitti onu çözemedim bir türlü ha. Ayağımızı tamir etsek fena olmayacak da. Burada olmaz ya. Daha sakin bir yer bulduğum zaman orada tedavi ederim abi. Kafamı bir yerden yemeyeyim de abicim. Şu videoyu çekeyim, kurban olayım bak. Botluk yapın da bir güzellik yapın şu poker abinize ya. Abi çok pısırık oynuyorlar bir de, biliyor musun? Tepede de kimse yok. Nereye gittiniz lan siz? Allah'ım. İnşallah droptasınızdır. Mermi de kötü AK'de, anladın mı? Çok zor ölüyor. Uzaktan sıksam hani orta mesafede falan sniper'la ikinci mermiye beni alırlar. O derece kötü merminin şeyi. Ayağa sıkmam lazım. Bir de mermi çok dağılıyor. Alakasız yerlere gidiyor. Şurada bir soluklanalım. Kırığımızı da bir tamir edek. Neredesin bro?
Bro. Bak bak. Kurnaza bak, orada beni bekliyor. Oy, ölüyordum az daha. Zıplamasam kafaya... Ama ben kafaya vurdum kanka. Zıplamasam kafama geliyor büyük ihtimal ha. Direkt body yedim. Ya da zıpladığım için body yedim. Yanlışlıkla vurmuş da olabilir. Neyse, biz öldürdük, o öldü. Yatırdık aşağıya. Şimdi bunun ekürisi nerede? Çünkü o çocuk bize şeyle sıkıyordu. M110 veya başka bir silahla sıkıyordu. Bu çocuk sniper'lı, o buradaki sniper'lı ya da bundaydı o silahta. Ama biz yine şöyle bir etrafa bir bakalım abi. Kontrol edelim. Ne var ne yok bilelim en azından. Kimler geldi kimler geçti. Aga be, aklıma bir şey geldi de gençler. Üzüldük be, üzüldük, biz de üzüldük. Sanırım yok gibi ya. Vallahi yok gibi. İnşallah yoksundur kanka. Bir yerde pusmuyorsun. Hadi hadi artık ateş ediyorsan etti ya. Bak loot'a yatacağım, vuracak beni. Al şu M24'ü. Ha. Şimdi ne yapıyorsan yap kanka. Aldım M24'ü. Şimdi ateş et bana bakayım. Sanırım kimse yok abi ya. Vallahi billahi. Relax olalım abi. Relax. Aynen. Neredesin? Bu çocuğu vurabileceğim mi acaba ya? Ölümüne pusuyorlar ya. Ölümüne pusuyorlar. Bekleyin oğlum öyle. Bekleyin aynen. Bak sesini aldığımdan beri duydunuz. Hala pusuyor ya. Bunda M61 var. Bununla tek atar mıyım? Atabilirim aslında. Şu kapıyı bir kapatayım. Yok. Sesini aldı. Bak ses verdi. Hiç hareket yok çocukta. Nerede olduğunu bir kestirebilsem onu da kestiremiyorum. Ananı avradın. Yürek gelmiş yanıma. Gel kanka üstüme sen gel. Yat aşağı. Leş ama ya. Ateş etseydin kanka. Ateş etseydin. Ateş de etmedi. Niye böyle bir şey yaptın? Hopladın zıpladın kaçtın bir şey yaptın anlamadım.
Bizi uğraştırıyorsun moruk ya. Neyse. Az, az çok iyi lütfu yine. İnşallah çantanda böyle aslan maslan bir şey vardır kanka. Var mı lan? Doğruyu söyle bana. Ölüler konuşamaz ki. Bana nasıl doğruyu söyleyecek? Sadece ölüler görür. Biri geliyor. Umarım gerçeksindir. Gel kanka. Gel. Gel. Umarım takım arkadaşısındır. Şöyle sağlam lootum vardır. Seni de vururum. Gel. Bot gibi ama ya. Oy, elit botmuş lan. Sıkıntı bunlar. Demek ki bu boss da uğraşıyormuş burada. Fena değil. Çantanda ne var kanka? Lütfen güzel bir şey çıksın ya. Hadi. Allah belanı versin. La oğlum bunlar toplanın lan. La oğlum ne kadar fakirsiniz. Tabi siz de toplayın arkadaşlar. Satarsınız, giyersiniz. Siz bakmayın benim şeye. Ben içerik olsun diye şu an bunu size göstermek için çektim. İyi, fena değil. Güzel bir çıkış daha atıyoruz. 370 bin abi. Videomuz bu kadardı büyük ihtimal. Hepinizi çok seviyorum. Umarım işinize yarar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.